Ülkemizde çok büyük bir deprem oldu biliyorsunuz. Maalesef çok büyük bir deprem oldu. Kahramanmaraş merkez üssü olan, Pazarcık olan ve benim 3 yıl Maraş'ta kaldığım yer arkadaşlar. Kahramanmaraş'ta 3 yıl kaldım ve şu an içim yanıyor gerçekten. Ve çevre illerde yoğun bir şekilde hissedilen depremden dolayı orada vefat eden, ölen kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı olanlara da acil şifalar diliyorum arkadaşlar. Gerçekten çok üzücü bir durum. Yani insanın içi titriyor. Gerçekten içi titriyor. Ama elimizden de bir şey gelmiyor maalesef. Elimizden gelen ne var? Sadece dua etmek ve elimizdeki imkanlarla sınırlı olarak yardım yapmak arkadaşlar. Biz de elimizdeki imkanlar doğrultusunda elimizden gelen yardımı yaptık ve Turgutlu Belediyesi sayesinde depremzedelere ulaştırmaya çalıştık. Oraya gönderdik arkadaşlar. Siz de elinizdeki imkanlar doğrultusunda ne kadar yardım yapabiliyorsanız siz de yardımlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Öncelikle bunu söylemiş olayım. Çünkü gerçekten çok çok üzücü bir durum. Çok kötü bir durum arkadaşlar. Allah bir daha böyle acılar ülkemize yaşatmasın diyorum. Ve yeni videoya başlıyorum. Bugün İzmir'e gidiyoruz. İzmir'den bir araba alacağız arkadaşlar. Ama önce karnımızı doyurmamız lazım. Yine taş fırına geldik. Bir karnımızı doyuralım. Ondan sonra yola çıkalım. Evet, her zamanki gibi taş fırındayız. Kahvaltımızı yapalım. Hüsnücümle beraber gidiyoruz bugün. Hüsnü kardeşimle. Evet, çok güzel şeyler var burada arkadaşlar. Abla ben bir açma istiyorum. Bir tane açma, bir tane yumurta, bir tane de çay.
Masaya mı?
Masaya.
Açma neyle olsun?
Sade olsun. Patates varsa patates olsun.
Patatesli. Bir yumurta.
Bir yumurta, bir de fincan çay. Evet, geçelim oturalım. Şuraya oturalım. Deniz kenarına. <laughs> Evet, kahvaltımızı yaptık. Yakıtımızı aldık. Şimdi İzmir'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Birkaç tane araba var. Onlara bakacağız. Hangisi uygunsa, hangisi hoşumuza giderse, bizim için fiyatlı, hesaplı olan hangisi ise onu alıp gelmeyi düşünüyoruz. Şimdi yoldayız. İzmir'e doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Bugün gidiyoruz.
Evet, havada oldukça soğuk. Vallahi yani şu depremzede kardeşlerimizin Allah yardımcısı olsun. Dediğim gibi arkadaşlar, yani battaniye, giyim eşyası, gıda, çadır ne varsa imkanınız varsa gönderin arkadaşlar.
Bu doğal bir afet. Her an her şey olabilir. Herkesin başına gelebilir. Allah korusun. Allah bir daha böyle acılar göstermesin. O yüzden birlik olma zamanı. Gördüğünüz gibi bakın bayraklar da yarıya inmiş. O yüzden elinizden gelen yardımı esirgemeyin. Şimdi buradan otobana giriyoruz dostlar. Burası bizim için veli nimet oldu gerçekten. Hiç eski yolu kullanmadan direkt otobana girip İzmir'in istediğiniz yerinden çıkabiliyorsunuz. Yolumuzu oldukça kısalttı yani. Yani kısaltmadı da süreyi kısalttı. Şu aşağısı Kemalpaşa yol ayrımı. Şu karşısı Kemalpaşa. Evet, devam. Evet, şu an Buca Otokent'in oralardayız arkadaşlar ve aracın olduğu yere geldik. Bir bakalım, inceleyelim. Evet dostlar, arabaya baktık, olmadı. İstediğimiz gibi çıkmadı. Clio 3'tü. Şimdi Optimum'a geldik. Optimum'da biraz takılalım. Başka araba bakalım. Burada vakit geçireceğiz. Arabayı daha yakın bir yere park ediyor şu an. Girişe koymuşuz arabayı. Buradan yaya girişinin olduğu yerden daha kolay bir yere, yakın bir yere park ediyor şu an. Optimum'a geldik arkadaşlar. Şu an Optimum'dayız. Gaziemir Optimum. Burada da Decathlon mağazası var. Gelmişken oraya da bir gireriz. Bir Decathlon'a bakalım. Evet. Buraya da gelmişken bir şeyler içeriz hem. Çıkalım.
Arkadaşlar Optimum'u böyle her zaman sakin göremiyoruz. Görmüşken de çekeyim dedim. Pazar günleri burada adım atacak yer bulamazsınız. Bir daha yukarı çıkmamız lazım. Şuradan. Ah. Yürü bakalım. Evet dostlar. Bunun ne olduğunu bilen var mı? İsmini bilen varsa yazsın. Hadi bakalım. Şöyle bir oturalım şuraya. Evet, şu an Gaziemir Optimum'dayız dostlar. Şöyle gidiyor bu tarafa doğru. Burası Gaziemir. Oo Hüsnü Bey, afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar. Bilen var mı ismini? Hemen söyleyeyim. Krem karamel. Müthiş bir şey. En sevdiğim yere geldim. En sevdiğim yer Decathlon. Bakalım neler var neler yok. Biraz gezelim içerisini. <laughs> Bu gözlükler. Çok güzel şeyler var arkadaşlar ama fiyatlar uçuk ya. Mesela şu harika bir şeymiş ama fiyat 2950. Her şey çok güzel ama bir o kadar da pahalı. Şu pantolonu beğendim mesela ama çok ince. Kaç paraymış? 670, 790, 990, 1450. Kargo pantolon. Bak bu da çok güzel mesela. Çok amaçlı. Kaç para? 890. Evet. Hepsi çok güzel.
Neler varmış başka bakalım. Şu pantolon var mesela 1250 lira. Evet. Üstünde çizme bakıyor. Çiftçi adam işte. <laughs> Bu neymiş? Uyku tulumu 1200 lira. Böylece siz de fiyatlardan haberdar olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. 1650. Matlar var. 75 lira. Vay anasını. Çadırları da göstereyim. 2850 var. Şu çadır 4350. 3X large 3 kişilik 4550. Ulan şunlar ne kadardı ya? Bayağı fiyatlar uçmuş arkadaşlar ya. Uçmuş. İnanılır gibi değil. Size bana bir tane dalış çantası lazım. Çok şey lazım da işte. Decathlon'dan bir tane buff alayım dedim. <laughs> 15 dakika sıra bekledim arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Kredi kartına geçmişiz. Oradan nakit kasasına geçtik derken 15 dakika. Şimdi başka bir araç bulduk arkadaşlar. Çiğli Ege Kent'e doğru gidiyoruz. Çiğli Ege Kent'te bir tane araba bulduk. Ona bakmaya gidiyoruz. Otobandayız şimdi. Evet, Çiğli'ye doğru devam ediyoruz dostlar. Şu an girdik. Devam ediyoruz Ege Kent'e doğru. Devam ediyoruz. Çiğli Ege Kent'e geldik arkadaşlar. Arabayı gördük. Arabamız Fiat Punto. Fiat Punto inceledik her tarafına. Sadece bir çamurluk değişmiş. Onun haricinde iç kısımlarında falan herhangi bir şey yok. Motoru güzel. Genel durumu iyi arkadaşlar. Arabayı gördük, beğendik, anlaştık. Şimdi nasip olsa notere gidiyoruz. Hayırlısı olsun diyelim. Aracımız Fiat Punto. Şöyle göstereyim sizlere de.
Arkadaşlar anlaştık. Şimdi notere gideceğiz arkadaşlar. Bu arada buranın çok güzel bir manzarası var ama şu an buradan görünmüyor. Bak aradan görünüyor mu bilmiyorum. Tam mavi şehir falan komple aşağıda görünüyor arkadaşlar. Çok güzel bir manzarası var buranın. Evet dostlar, alışveriş bitti, anlaştık. Hayırlısıyla hesabımızı kitabımızı yaptık ve notere geldik. Noterdeyiz. Evet, hadi hayırlısı bakalım. Gidelim satışımızı alalım. Şu an Çiğli'deyiz dostlar. Gördüğünüz gibi şu an Karşıyaka Çiğli Belediyesi noterdeyiz ve satışımızı almaya geldik. Yemeğimizi de yedik dostlar. Ümit abimiz yemeğimizi ısmarladı sağ olsun. Karnımızı da doyurduk. Arabanın satışını da aldık. Artık yavaş yavaş yola çıkma zamanı. Şimdi gideceğiz, arabayı alacağız. Araba evin önünde. Oradan devam edeceğiz. Daha hayırlı olsun bakalım.
Bir daha baksan sen içinde bir şey unutmuyorsun ha.
Satışımızı da aldık arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz artık. Punto. Hüsnü önde, ben arkada. <clears throat> Şu an çıktık gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşı da otobüs durağına bırakacağız. Oradan Turgutlu'ya doğru gidiyoruz artık. Şu an Çiğli'den çıkmak üzereyiz. Turgutlu'ya geldik dostlar. Memlekete döndük. Evet dostlar, Turgutlu'ya geldik. Bir operasyon daha başarıyla sonuçladık Allah'ın izniyle. Arabamızı aldık. Güzel. Herhangi bir sıkıntı, problem yok. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar tekrardan depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Dediğim gibi elinizdeki imkanlar neyse, elinizdeki imkanlar doğrultusunda ne kadar faydalı olabilirseniz o kadar iyi. Bugün sana, yarın bana, yani bunun ne zaman ne olacağı belli olmaz. Allah hiç kimseyi düşürmesin böyle bir duruma. Allah vatanımıza, milletimize bir daha böyle bir felaket, zeval vermesin ya Rabbim. Gerçekten çok zor arkadaşlar. O yüzden elimizden geldiği kadar yardım edelim. Nasıl yardım edebiliyorsak o şekilde yardım edelim. Ne diyeyim ya? Vallahi çok zor bir durum. Çok zor. Yani oradaki vatandaşlarımıza da tekrardan geçmiş olsun diyorum. Böyle arkadaşlar. Böylece bir videoyu da bitirmiş olduk. Görüşmek üzere. Yeni videolarda görüşürüz. Kanalı beğenmeyi, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.